Doğum haritalarımızdaki güneşin bulunduğu evler bize artı özellikler katabilmektedir. Mesela birinci evde biraz daha liderlik hissini kişi daha baskın yaşayabilir. İkinci evdeyken ikinci ev ses tellerimiz olduğu için sesimizle gurur duyabiliriz. Aile evlerinden birisi olduğu için ailemizle gurur duyabiliriz. Gurur duyacağımız şekilde kendi varlığımızı icra etmek burada önemli olacaktır. Üçüncü evde olduğunda burası yine konuşma ve iletişim konusunda bir güç verebilir. Güçlü bir iletişimci olabilir. Yakın çevre üzerinde hükmü kudretli olabilir. Dördüncü evde aile ve köklerden gelen bir güç kaynağı vardır. Aynı zamanda bunu söyleyebiliriz. Beşinci evde biraz daha yaratıcılık potansiyelini, parlayan yıldızını, ışıltılı işler yapmasını mümkün kılabilir Güneş. Altıncı evde daha bir savaşçı kimlik vardır. Daha böyle düşmanlarını yenebilecek, zafer peşinde koşabilecek, sıkıntılar yaşasa bile muzaffer olabilecek bir ruh hali vardır. Yedinci eve geldiğimizde biraz daha böyle ilişkilerde hakimiyet arayabiliriz, biraz daha otorite olabiliriz veya buna ihtiyaç duyduğumuz için buna uygun partnerleri de çekebiliriz. Sekizinci ev derin mistik evlerden bir tanesi, derin ruhsallık evlerinden bir tanesi. Burada derin bir ruhsal güç verebilir eğer iyi şekilde yönetebilirsek. Sonuçta evleri sayıyoruz ama bir tek bunlarla kısıtlı değil. Bunlar hap bilgiler ve doğru şekilde kullanabilme potansiyelimiz bizim için oldukça önemli. Tabii 9. ev ruhumuzun bilgelik evi olduğu için burada maneviyat zenginliği verebilir, bilge bir ruh verebilir, bunun farkında olabilir. Ya da yurt dışı kaynakları veya akademik kariyer konusunda bir güç verebilir aynı zamanda. 10. ev haritanın en sevdiği en zirve noktası, tepe noktası. Burada güçlü bir kariyer de verebilir, otorite de olabilir, toplumda tanınan saygınlık kazanabileceği bir duruşu söz konusu olabilir diyebiliriz veya ebeveynlerden gelen bir durumda söz konusu olabilir. 11. eve baktığımız zaman 11. evde biraz daha bir network ağımız var, sosyal ağımız var. Bu da bize bir çevre zenginliği, buradan gelen bir güç de verebilir. Güçlü diyaloglar sağlayabiliriz, sosyal ağlar kurabiliriz demektir. Tabii 12. ev yine maneviyat evi, yabancı ikametgah veya uzaklara gitme ile alakalı yine spiritüel evlerden bir tanesi ve karma evlerinden bir tanesi. Yine Güneş burada bu konularla ilgili kişiye güç verebilir. Tabii ki bu tek bir veri, aldığı açılar önemlidir, ne durumda olduğu önemlidir, sevdiği burç olup olmadığı önemlidir. Bunların hepsi bir etken ama yine de bu özelliklerini az veya çok kişi fark ettiğinde kullanabilecek düzeyde etkisini hayatımıza yansıtacaktır.